Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Farming Simulator 2015 nasıl Türkçe yapılır onu göstereceğim. İlk önce hemen öncelikle başlayalım. Öncelikle bilgisayarıma girin. Belgeler. My Games. Hızlı gitmeyeyim, geri geri. Şimdi buradan belgeler diyeyim. Sonra My Games. Bak My Games. My Games. My Games'e girelim. Farming Simulator 2015. Sonra şurada neredeydi? X64, X86 arkadaşlar. Şimdi şuna giriyorum. İlk öncelikle X64'ten başlayalım. Şöyle gel, Codex'in altında Turkish yazıyor bakın arkadaşlar. Sizinkinde İngiliz yazar. Şöyle Türkçe yazacağım. Turkish yazacağınız. Sonra ne yapacağınız biliyor musunuz? Farklı kaydet diyeceğiniz. Farklı kaydet dediniz ya. Masa üstüne kaydedeceğiniz. Tamam mı? Kaydettikten sonra şuradaki var ya, bu normal girdiğiniz. O normal girdiğinizi bir dosyanın içine atacağınız. Bak ben yazdım buraya x64 diye. Bunu aldım attım buraya. Sonra o masa üstüne kaydettiğim var ya, onu da aldım bunun içine attım. Sonra x86'da da aynı şekil. Şuna giriyoruz. Codex'in altında yine Turkish yazıyor. Sizinkinde İngiliz yazar. Ben Türkçe yaptığım için böyle yazdım. Sizinkinde English yazar. Turkish yapın. Ondan sonra yine farklı, dur ya, şey unuttum. Sonra şuradan farklı kaydedeceksiniz. Codex ini nokta ini. İni bak ben onu unuttum. Codex nokta ini yazacaksınız. Öbürüne de aynısını yazacağınız. Ondan sonra kaydet diyeceğiniz. Sonra kapatacağınız, masa üstüne gelecek o codex. Şuradaki x86'daki codex'i alıp şuraya yedeğini atacaksınız. Attıktan sonra böyle ben aynı dosya içine yaptım. Codex x86 diye x64 falan. Ondan sonra buradaki x86'nın olduğu, yani farklı kaydettiğim var ya daha yeni ki. Onu aldım, buraya attım, kapattım ve Türkçe oldu arkadaşlar. Böyle çok kolay, çok basit, zor sanmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sorunuz varsa hepsini yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.